İnuitler tıpkı ataları gibi gerçek bir iglo inşa ediyorlar. Hiçbir makine, hiçbir ısıtıcı ve modern araçlardan yardım yok. Gösteriş için değil, gerçek. Donmuş topraklarda atılan her adım önemlidir. 50'li yaşlarındaki bir Inuit avcısı olan Aklak'ın yanında uçsuz bucaksız beyaz bir ovada yürüyorum. Kürklü başlığıma rağmen kutup rüzgarı yanaklarımı acıtıyor. Av gezimiz için 3 saat önce topluluğumuzdan ayrıldık ve kısa kış günü şimdiden değişmeye başladı. Aklak kararlı bir şekilde hareket ediyor. Gözleri sürekli manzarayı tarıyor. Bana hepsi aynı görünüyor. Beyaz, düz ve umutsuzca soğuk. Aniden duruyor. Çizmesini karın içine vurarak eğilip dokunmaya çalışıyor. "Burada inşa ediyoruz," diye duyuruyor memnun bir şekilde başını sallayarak. "Neden burada?" Nefesim anında dağılan bulutlar oluşturarak soruyorum. Aklak kolunu manzaranın üzerinde gezdiriyor. Birincisi düz. Çok önemli. Tekrar ayaklarını yere vuruyor. Bir tepeye ev inşa ederseniz iglonuz bir kar kızağına dönüşür deyip gülüyor. Gülerken yıpranmış yüzü kırışıyor. Diz çöküp elini kara bastırışını, sonra da dondurucu soğuğa rağmen eldivenini çıkarışını izliyorum. Bu kar çok güzel diye anlatıyor. Günlerce rüzgarda kalmış, bloklar için yeterince sağlam ama kesmek için çok da zor değil. Bana üzerine basmam için işaret ediyor. Botlarımın altında belirgin bir çıtırtı duyuyorum. Sert ama buzlu değil. Sanki straforun üzerine basıyormuşum gibi. Bizim dilimde kar için 30'dan fazla farklı kelime var. Aklak her türün farklı bir kullanım amacı olduğunu söylüyor. Bu türden iyi bir iglo olur. Yakınlardaki daha kabarık kar bulunan bir bölgeyi işaret ediyor. Oradaki toz işe yaramıyor. Bunu kullanmayı deneyin, sanki tüylerden ev yapmaya benziyor. Aklak, karanlık bulutların toplandığı ufka işaret ediyor. Oradan kuvvetli rüzgar esiyor. Bakın bu yeri nasıl seçtim. Küçük bir yükseltiyi işaret ediyor. O tepe en kötü rüzgarı keser. Kapıyı rüzgara bakmayacak şekilde koyduk. Anlamaya başlıyorum. Giriş güneydoğuya bakacak, parkamı kağıt gibi kesen sert kuzeybatı rüzgarlarından korunacak. Aklak kızaklarından metal bir sopa çıkarıp kara saplıyor. Durmadan önce yaklaşık 1 metre aşağı iniyor. Memnuniyetle başını sallıyor. Burada güzel bir derinlik var. Tüm blokları yapmak için bol miktarda kara ihtiyaç var. Ayağıyla bir daire çizerken deneyimli gözlerinin çevreyi nasıl taradığını, rüzgar düzenlerini, kar derinliğini ve genel manzarayı nasıl kontrol ettiğini fark ediyorum. Bana rastgele gibi görünen şey aslında dikkatlice hesaplanmış bir karardı. Nesiller boyu edinilen hayatta kalma bilgisine dayanmaktadır. Şimdi izle, diyor Aklak, kar bıçağını çıkarırken.
Metal bıçak solan Arktik ışığında parıldıyor. Yer seçimi kolay olan kısımdı. Blokları kesmek. İşte asıl iş burada başlıyor. Aklak kar bıçağını deri kılıfından çıkarıyor. Modern bir bıçak değil, uzun, hafif kavisli bir bıçağın, yıpranmış bir renge sarılı ahşap bir sapa tutturulduğu geleneksel bir metal alet. Aklak, işaretlediği dairenin yanına diz çökerek ilk bloğun en önemli olduğunu açıklıyor. Pratik bir titizlikle bıçağı karın derinliklerine saplıyor ve yaklaşık 60 santim uzunluğunda dikey bir kesik açıyor. 3 kesim daha yaparak bir dikdörtgen oluşturuyor, ardından bıçağı bloğun alt kısmını serbest bırakacak şekilde aşağıya doğru eğiyor. İyi karın temiz kesimler sağladığını söylüyor ve bloğu iki eliyle kaldırıyor. Şaşırtıcı derecede mükemmel. Yaklaşık 60 santim uzunluğunda, 18 santim kalınlığında ve 30 santim yüksekliğinde. İncelemem için bana uzatıyor. Boyutuna rağmen beklediğimden daha az ağırlığa sahip. Kaç bloğa ihtiyacımız olacak? Soruyorum. Aklah'ın gözleri çizdiği daireyi tarıyor. İyi bir iglo için belki 60 blok. Duraksadı. İfademi okudu. Merak etme. İlk 10 blok 1 saat sürüyor. Sonrakiler 40 dakika sürüyor. İlk bloğu bir kenara koyuyor ve oluşturduğu dikdörtgen delikten daha fazlasını kesmeye geri dönüyor. Her kesim hızlı ve güvenlidir. Hiçbir şeyi ölçmediğini fark ettim. Ne bir cetvel ne bir işaret. Elleri sanki boyutları içgüdüsel olarak biliyormuş gibi. Doğru boyutta olduklarını nasıl anlarsınız? Yüksek sesle merak ediyorum. Babam öğretti. Gözünüzle iki kere ölçün. Bıçakla bir kez kesin. Kar bıçağı kullanma geleneği sayısız nesillere dayanmaktadır. İlk İnuitler, ren geyiği boynuzundan, mors dişinden veya hatta yosun ve suyla doldurulmuş dondurulmuş ren geyiği bağırsaklarından yapılmış bıçaklar kullanıyorlardı. Metal bıçaklar ancak Avrupalı kaşifler ve tüccarlarla temas sonrasında ortaya çıktı. Günümüzde bazı geleneksel avcılar hala el yapımı kar bıçakları kullanırken birçoğu çelik veya alüminyumdan yapılmış modern aletlerde taşıyor. Ben kendim bir blok kesmeyi deniyorum. İlk denemem elimde dağılıyor. Bir tarafı çok ince. İkincisi garip bir şekilde bölünüyor. Atlak sabırla. "Kar korkunuzu okur," diyor. "Güvenle kesin." Üçüncü denememde biraz düzensiz de olsa blok şeklinde bir şey elde ettim. Aklak onaylayarak başını sallıyor. Fena değil. Belki kullanıcının kimsenin görmediği son bloğu. Kesmeye devam ederken ilginç bir şey fark ediyorum. Bloklar mükemmel dikdörtgenler değil. Aklak her birini ince bir şekilde sivriltiyor ve iç kenarı dış kenardan biraz daha ince yapıyor. Neden onları böyle şekillendiriyorsun? Soruyorum. Spiral için sanki her şeyi açıklıyormuş gibi cevap veriyor.
Şaşkınlıkla baktığımda blokların daire şeklinde istiflendiğini, giderek yükseldiğini, kubbe oluşturmak için açıya ihtiyaç duyulduğunu ekliyor. İglo yapımının mekaniği bu ince şekillendirmeyi gerektirir. Konikleştirme olmadan bloklar düzgün bir kubbe oluşturmazdı. Bunlar sadece dikey olarak istiflenirdi. Şekildeki bu küçük ayarlama iglonun içeriye doğru kademeli olarak eğilmesini sağlar. Bu gözden kaçması kolay ama onsuz başarıya ulaşmanın imkansız olduğu bir ayrıntıdır. Tipik bir kar bloğunun 6 ila 8 kilo arasında bir ağırlığa sahip olduğunu öğrendim. Kolayca kaldırılabilecek kadar hafif, yerleştirildiğinde sabit kalabilecek kadar ağır. İnuitler bu boyut oranını binlerce yıldır mükemmelleştirmektedirler. Yarattığımız delik giderek derinleşiyor. Kısa süre sonra kendimizi düzgünce istiflenmiş bloklarla çevrili bir çukurun içinde buluyoruz. Aklak, deneyimli bir iglo üreticisinin tek bir kazı alanından ihtiyaç duyulan tüm blokları kesebileceğini, böylece sürecin verimli hale getirilebileceğini söyledi. Hiçbir şey boşa gitmiyor. Kar bloklarının kaldırılmasıyla oluşan delik, tamamlanmış iglonun içindeki yaşam alanının alt kısmını oluşturur. Aklak, eskiden avcıların fırtına geldiğinde bir saat içinde acil durum igloları inşa edebildiklerini anlattı. Bugün bunu nasıl yapacağını bilen insan sayısı çok az. Elindeki küçük çentiği işaret ediyor. İlk iglomda kardan çok parmağımı kestim. Babam, tarihte kan harcıyla iglo yapan ilk inşaatçının ben olduğumu söyledi. Her biri birbirinden biraz farklı ama hepsi Aklak'ın zihinsel şablonuna uyuyor. Kazdığımız çukur artık bel hizasında. Aklak dondurucu soğuğa rağmen alnındaki teri siliyor. Şimdi asıl sınav başlıyor diyor. Aklak ilk kar bloğunu alıp çemberimizin kenarına yerleştiriyor, hafifçe içe doğru eğiyor. İlk sıra sanki ilk buluşma gibi diye göz kırparak duyuruyor. İkinci bir şans yok. İkinci bloğu hafifçe üst üste gelecek şekilde yanına yerleştirir. Her parçanın o ince içe doğru eğimini fark ediyorum. İglo, bloklardan oluşan bir yığın değil diye açıklıyor ve karı şefkatle okşuyor. İglo tek parça halinde bir kabuk gibi veya kayınvalidemin fikri gibi tamamen kırılmaz. İlk sıra dairesini tamamlarken harç konusunu soruyorum. Karın kendi tutkalı olduğunu söyleyen Aklak, bıçağıyla bir bloğu kesiyor. Baskı her şeyi köy dedikodusu gibi tutuyor. İkinci sıra başlıyor. Ancak her blok ilk sıradan hafifçe içeriye doğru oturuyor ve spiralimizin başlangıcını oluşturuyor. Her yeni sıra yükselip içeri giriyor. Bunu gösteriyor. İşte kubbe böyle oluşur. Sihirle değil, matematikle. Geometri için Inuit dilinde özel bir kelime var mı? Soruyorum. Evet, diye cevaplıyor başını kaldırmadan.
Biz buna bu gece dışarıda uyumamak diyoruz. Öğrendiğime göre spiral desen igloların gizli gücüymüş. Her sıra bir sonrakine sağlam bir temel oluşturur ve yavaş yavaş içe doğru kıvrılır. Ağırlık aşağı doğru itiyor ancak kubbeyi çökertmek yerine onu çevreleyen spiral kanallar var. Dördüncü sıraya gelindiğinde eğri belirginleşiyor. Aklak her bloğu giderek artan bir özenle budamaktadır. Çok dik olursa kubbe çöker. Çok sığ olursa üst kısmı kapanmıyor. Kendim bir blok yerleştirmeye çalışıyorum ve neredeyse düşürüyordum. İglo yapma becerileriniz bana ağaca tırmanmaya çalışan bir fok yavrusunu hatırlatıyor. Eğlenceli ama başarılı değil. Duvarlar yükseldikçe iç mekanın beklenenden daha küçük olduğu görülüyor. Yaklaşık 2 metre çapında. Aklak, iglo ne kadar küçükse aile o kadar sıcak olur, diyor. Ayrıca gençlerin ev işleri yapması gerektiğinde saklanabilecekleri daha az yer var. 6. sıra civarında bloklar içeriye doğru kaymak istiyor. Ancak spiral tasarım her şeyi yerinde tutuyor. Her blok etrafındakileri destekler. Aklak şöyle dedi: İgloyu tek başına tutan bir blok yoktur. Bütün bloklar bir arada igloyu ayakta tutar. 8. sıraya geldiğimizde dik bir açıyla inşa ediyoruz. Kubbe tamamen akıllıca bir yerleştirmeyle şekil alıyor. Çivi yok, yapıştırıcı yok, destek kirişi yok. Sadece kar ve bilgi. Aklak eski hikayelerde ilk iglonun karda yuva yapan kuşların izlenmesiyle yapıldığını anlatıyor. Akıllı insanlar öğretmenlerinden öğrenir. Akıllı insanlar kuşlardan öğrenir. En akıllı insanlar kuşları izleyen öğretmenlerden ders alırlar. Yakında kubbemizin tepesinde sadece küçük bir açıklık kalacak. Aklak geri çekilip neredeyse tamamlanmış yapıyı eleştirel gözlerle inceliyor. İfadesi konsantrasyondan memnuniyete doğru değişiyor. Şimdi diyor ki, kubbemizdeki dairesel boşluğa baktığımızda gerçek beceri sınavı başlıyor. Aklak kubbemizin tepesindeki dairesel açıklığı inceliyor. Duvarlar dik bir açıyla içe doğru kıvrılıyor ve aşağıdan bakıldığında mükemmel bir daire oluşturuyor. İşte işin zor kısmı burası. Aklak, son blok tam oturmalı. Çok küçükse düşer, çok büyükse uymaz, diyor. Bir blok seçip bıçağıyla dikkatlice şekillendiriyor. Diğer bloklardan farklı olarak bu blok özel bir ilgi gerektiriyor. İnuitler buna kilit taşı diyorlar. Kilit taşı yerleştirildikten sonra yer çekiminin etkisiyle dışarı doğru itilecek ancak etrafındaki bloklar tarafından yerinde tutulacaktır. Bu denge baskısı aslında tüm yapıyı güçlendirir. Binlerce yıl önce taş kemerlerde kullanılan prensip aynıdır. Hazır diye duyuruyor Aklak, yarattığı eseri havaya kaldırarak.
Bunu nasıl koyacaksın? Soruyorum. Bir kişi içeri giriyor, alttan bir blok sığıyor. Bana bıçağını ve kilit taşını uzatıyor. İçeri gir. Seni kaldırıyorum. Girişten sürünerek içeri giriyorum. İglonun içi şaşırtıcı derecede ferah. Bloklar karın arasından süzülen yumuşak mavi bir ışıkla parlıyordu. Aklak kollarını açıklıktan uzatıyor. Ellerimin üstünde dur. Seni kaldırıyorum. Birdenbire iglo çatısı yapımına uygun olmadığımı hatırladım. Şaka yaptım. Bunu yapana kadar hiç kimse yeterli sayılmaz diye cevaplıyor. Tıpkı ebeveyn olmak veya çiğ fok ciğeri yemek gibi. Eldivenli avuçlarına basıyorum. Şaşırtıcı bir güçle beni yukarı doğru kaldırıyor. Ta ki açıklığa ulaşana kadar. 3 denemeden ve bir miktar kırpmadan sonra nihayet kilit taşını doğru şekilde yerleştirdim. Hemen tüm yapının sağlam olduğu hissediliyor. Aklak, ona karşı koy diye talimat veriyor. Mümkün olduğunca çabala. Yukarı doğru bastırıyorum. Blok yerinden oynamıyor. Ne kadar çok baskı uygularsam o kadar sıkı bir şekilde yerine oturuyor. En iyi kısmı geliyor, diyor Aklak. İnuitlerin testi en üstte durmaktır. Ben aşağı indiğimde Aklak dışarı çıkıp iglomuza doğru ilerliyor. Bir ayağını doğrudan kilit taşının üzerine koyar. Beni tutarsa her fırtınaya dayanır diye sesleniyor aşağı. Kubbe onun ağırlığı altında sağlam kalıyor. Onun baskısı sadece yapıyı daha da sağlamlaştırıyor. Kubbe tamamlandıktan sonra Aklak aşağı kayarak içeri geri döner. Bıçağını alıp girişe doğru yöneliyor. Şimdi kapıyı şekillendiriyoruz, diyor. Bu igloyu gerçekten yaşanabilir hale getirmenin zamanı geldi. Kubbe tamamlandıktan sonra Aklak dikkatini girişe çeviriyor. Şu ana kadar duvardaki kaba bir açıklıktan sürünerek ilerliyorduk. Ancak uygun bir iglo girişi dikkatli bir tasarım gerektiriyor. Açılışta diz çöken Aklak, küçük bir tünel gibi görünen bir şey oyuyor. İlginçtir ki bunu iglonun içindeki zeminden daha alçakta yapıyor. Neden bu kadar düşük? Soruyorum. Soğuk hava alçakta kalır, sıcak hava yükselir diye açıklıyor. Zemin seviyesinin altında bulunan kapı soğuk havayı dışarıda, sıcak havayı içeride tutuyor. Bu tasarım temel fizikten yararlanıyor. Sıcak hava yükselip soğuk hava alçaldığından alt giriş soğuk bir tuzak oluşturur. Soğuk Arktik hava yaşam alanına doğru akmak yerine giriş tünelinde kalıyor. Giriş tünelini yaklaşık 1 metre uzunluğunda yapıyor ve rüzgar bariyeri oluşturmak için hafifçe kıvırıyor, böylece rüzgarın doğrudan içeriye esmesi önleniyor. Giriş tamamlandıktan sonra Aklak içeriye girer ve iç mekan üzerinde çalışmaya başlar. Şimdi bir uyku platformu yapacağız diyor. Kar bıçağını kullanarak iglonun bir tarafına yükseltilmiş bir alan oyuyor. Giriş seviyesinden yaklaşık 60 santim daha yükseğe inşa ederek arka duvar boyunca geniş bir kar bankı oluşturuyor. İglonun en sıcak yeri platformdur. Sıcaklık en üste doğru yükselir. Soğuk hava kapının önünde kalıyor. Daha sonra Aklak iç duvarları düzeltir.
Bu sadece görüntü için değil. Pürüzsüz duvarlar vücut ısısının iç mekanı ısıtmasıyla damlamayı önler. Pürüzlü noktalar damlama noktalarına dönüşür, diyor. Hiç kimse uyurken kar yağışından hoşlanmaz. Çok ferahlatıcı ama romantizme zararlı. Kubbenin tepesine yakın bir yerde küçük bir delik açar. Nefes almak ve lambalardan çıkan dumanı dışarı atmak için hava deliği. Yapı tamamlandıktan sonra Aklak dışarıdaki kızaklardan birkaç eşyayı çeker. Hayvan derileri, temel yemek pişirme araçları ve bir taş lamba. Deriler uyku platformuna serilerek karla vücudumuz arasında yalıtım sağlanıyor. İyi bir ren geyiği derisi modern uyku tulumundan daha iyidir. Doğanın en iyi yalıtımı. Son olarak fitili Arktik pamuk otundan yapılmış geleneksel bir taş yağı lambası olan kullik geliyor. Aklak onu eritilmiş fok yağıyla doldurur ve yakar. Bu küçük alevin tüm igloyu ısıttığını anlatıyor. Temiz yakar, ışık verir, su için kar eritir, yemek pişirir. Hepsi küçük bir alevden mi kaynaklanıyor diye soruyorum şüpheyle. Aklak, büyük bir evin büyük bir ısıtıcıya ihtiyacı vardır diye yanıtlıyor. İyi tasarlanmış küçük bir iglo için sadece küçük bir alev yeterlidir. Lamba yavaş yavaş kar evimizi sıcak bir ışıkla dolduruyor. Daha da şaşırtıcı olanı ise sıcaklığın ne kadar çabuk artmaya başladığıdır. Şimdi bekleyeceğiz diyor Aklak ve kürklere yerleşiyor. Yakında vücut ısısı ve lambalar burayı yaz gibi hissettirecek. Kulik lambasının ışığı sürekli titriyor, kar duvarlarına dans eden gölgeler düşürüyordu. Dışarıda güneşin batmasıyla birlikte sıcaklık düşüyor. Ancak inşa ettiğimiz iglonun içinde dikkat çekici bir şey oluyor. Hissediyor musun? Sıcaklık şimdiden artıyor dedi Aklak. Tamamen donmuş sudan oluşmasına rağmen iglo ısınıyor. Dışarısı -30 derece olabilir. Aklak içeride sıcaklığın -15 derece üstünde olabileceğini söylüyor. Palto giymeden oturulabilecek kadar sıcak. Bu sadece küçük bir gaz lambası, vücut ısımız ve kar kubbesinin muhteşem tasarımıyla yaratılan 15 derecelik bir sıcaklık farkıdır. Erimez mi? Duvarlara endişeyle bakarak soruyorum. İşte sihir bu. Kar duvarları önce biraz erir, sonra daha güçlü bir şekilde tekrar donar. Elini iç yüzeyde gezdiriyor. Dikkatli bak. İç yüzeyi hafif cam gibi parlak bir cilaya sahiptir. Vücut ısısı karın mikroskobik katmanlarını eritiyor diye açıklıyor. Isı duvardan dışarı doğru hareket ettiğinde tekrar donar. İglonun içine eskisinden daha güçlü bir buz kabuğu yapın. Bu işlem iglonun en akıllıca özelliklerinden biridir. Hafif erime ve tekrar donma, rüzgarı kesen ve orijinal karın bloklarından bile daha iyi yalıtım sağlayan hava geçirmez bir conta oluşturur. Karda minik hava cepleri bulunur. Aklak devam ediyor, hava cepleri ısıyı bir battaniye gibi hapseder. Bilim bunu destekliyor. Kar yaklaşık %90 oranında hapsolmuş havadan oluşur ve hava mükemmel bir yalıtkandır.
İglomuzun ayak kalınlığındaki duvarları, modern fiberglasa benzer bir yalıtım oluşturan sayısız mikroskobik hava cebi içerir. Yaklaşık 20 dakika sonra Aklak dış katmanlarını çıkarır. Sadece alt katmanıyla kürk kaplı platformda rahatça oturur. "Arktik kliması," diyor sırıtarak. Elektrik faturası yok, tamirci yok, koltuk minderleri arasında kaybedecek bir uzaktan kumanda yok. Küçük lamba vücut ısımızla birleşince bu kar yapısını şaşırtıcı derecede rahat bir sığınağa dönüştürdü. Aklak bana geleneksel zamanlarda tüm ailenin burada uyuduğunu, belki 5-6 kişi artı bebekler, tüm bu vücut ısısı onu daha da sıcak hale getiriyor. Tavana yakın hava zemin seviyesinden belirgin şekilde daha sıcaktır. Tasarımın bir diğer kasıtlı özelliği, uyku platformunun insanları en sıcak hava bölgesine koyarken soğuk havanın girişe doğru çökmesidir. Aklak, gururla Arktik'in en iyi evi olduğunu söylüyor. Modern evlerin odun, metal ve yakıt sevkiyatına ihtiyacı var. İglo yapmak için sadece bilgiye ve iyi bir bıçağa ihtiyacınız var. Geriye kalan her şey dışarıdaki bitmek bilmeyen karı işaret ediyor. Sabah güneşi kar duvarlarından süzülerek iglomuza yumuşak mavi bir parıltı veriyor. Aklak'la çay hazırlarken yaklaşan sesleri duyuyoruz. İçeriye üç çocuk giriyor, arkalarında da Aklak'ın kız kardeşi. Kar küremizi incelerken gözleri kocaman açılıyor. Amcasının iglosunun geceyi atlatıp atlatamayacağını görmek istediler diye anlatıyor. Ya da bir kar yığınının içinde gömülü olarak bulunsaydınız. En büyük oğlan tavana bakıyor ve kilit taşını işaret ediyor. Aklak eleştirileri görmezden gelmek yerine başını sallıyor. "İyi göz, bir dahaki sefere daha iyisini yaparım." İglo inşa etme bilgisi doğrudan gözlem, uygulamalı eğitim ve saygılı eleştiri yoluyla nesilden nesile aktarılır. Çocuklardan bile. Aklak çocuklara dönerek "Bugün onlara ders veriyoruz" diyor. Kar bloklarını kesmek isteyen var mı? Üç elde anında havaya kalkıyor. Çocuklara arazi becerileri öğretilmelidir. Çocukların sırayla küçük bir kar bıçağıyla oynamalarını izlerken Aklak'ın kız kardeşi şöyle anlatıyor. Okulda matematik, fen, bilgisayar öğretiliyor. Kar, buz ve hava durumunu okumayı öğretiyoruz. Bana birçok kuzey toplumunda yaşlıların gençlere geleneksel becerileri öğrettiği resmi programların mevcut olduğunu söylüyor. İglo yapımı sıklıkla avcılık, denizcilik ve yiyecek hazırlamayla birlikte anılır. "En önemli okulun duvarları yoktur," diyor Aklak, yeğeninin düz bir bloğu kesmekle mücadelesini izlerken. Kardan inşa ettiğimiz zamanlar hariç. 6 yaşlarında bir kız çocuğu olan en küçük çocuk, yıllar sonra neye ihtiyacı olabileceğini dokunarak ezberlemek için parmağıyla blokların spiral desenini dikkatlice izliyor. Kestiği bir kar bloğunu kaldırmaya çalışan orta çocuk tutuşunu kaybediyor. Blok yere çarparak ikiye ayrılıyor. Yüzü hayal kırıklığıyla düşüyor. "Bir hata yaptım.
diyor sessizce. "İyi," diye hemen yanıtlıyor Aklak. "Hatalar en iyi öğretmenlerdir. Blokları hiç kırmayan adam bir bloğu nasıl kıracağını hiç öğrenemez. İlk iglom erimiş doğum günü pastasına benziyordu," diye ekliyor gülerek. Genç nesiller geleneksel bilgiyi modern eğitimle dengeledikçe bu beceriler geçmiş ile şimdiki zaman arasında köprüler haline gelir. Bir hafta süren kar evi bile ömür boyu sürecek dersler öğretir. Aklak, yeğenine minyatür bir kar bloğu şekillendirmesine yardım ederken şöyle diyor: "Sadece soğukta hayatta kalmakla ilgili değil, aynı zamanda birlikte çalışmak, doğanın verdiklerini kullanmak, sorunları çözmekle ilgili." Sonunda parlak Arktik gününe çıktığımızda çocuklar yakınlarda kendi kar evlerini planlıyorlardı bile. Küçük elleri az önce tanık oldukları şeylerin anılarıyla yönlendirilen ve tam olarak ne zaman yardım edeceklerini ve ne zaman geri çekileceklerini bilen dikkatli yetişkinler tarafından cesaretlendirilen giderek artan bir güvenle çalışıyorlar. Bu şekilde bir gelenek geçmişin bir kalıntısı olarak değil, Inuit halkını topraklarına, tarihlerine ve geleceklerine bağlayan yaşayan bir beceri olarak devam ediyor.